Merhaba arkadaşlar, Yeşil Vadimize hoş geldiniz. Şimdi bahçemize kök soğan dikeceğiz. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bu alanı, şu bahçenin alt tarafını zaten biliyorsunuz fasulye falan ekiyoruz, dikiyoruz. O yüzden orayı bu gibi küçük şeylerle hani değerlendirmek yerine bu yüksek yerleri, bayır yerleri bunlarla değerlendirmek istiyoruz. Yani soğanla, patatesle, bezelye gibi. Şimdi kök soğanı dikeceğiz. Burayı annem hazırladı. Şöyle. Kök soğanlarımızı gösterelim. Kök soğanlarımız bunlar. Şöyle aldık. Tek tek şimdi bunları bahçemize dikeceğiz. Kök soğanları dikmeden önce bir kazma yardımıyla şöyle bir çizgi çizdik. Şimdi tek tek ekiyoruz. İnşallah hepsi çok güzel olur. Bol bol bereketli bereketli. Bu şekilde hepsini dikmeye devam edeceğiz. Şöyle 3 sıra yaptık. Yaptıktan sonra üstlerini yavaş yavaş kapatıyoruz.
Nerede bir şey?
Burada soğanlarımız dikili. Annem dikilecek yeri hazırlarken ben de soğanları alıyorum. Aralarında bir karış boşluk bırakarak soğanları dikiyoruz.
Yetmeyecek ha burası.
Evet. Sıraya elimdekiler yetmedi. Biraz daha alacağım. Bu arada yağmur attırmaya başladı. Evet. Annem de arkadan kapatarak geliyor.
Bu kadar geldik arkadaşlar. Şu son sırayı annem kapatıyor. Burada da var soğan bu arada. Bu çok daha önceden dikilmiş soğanlar. Değil mi? Evet, biz poşetimizdeki soğanları ve yerimizi bitirdik. Şöyle son olarak kalan kısımları kapatıyorum arkadaşlar. Soğanlarımız büyüdüğünde ve soğanlarımızı toplama vakti geldiğinde bunu sizlerle paylaşacağım. Kanalımıza ve abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.